Merhaba, biz bugün bu korona zamanında nereye gidiyoruz? Keşkül'ün aşı vakti geldi. Onu tık tık buraya biraz hava alsın, biz de aşıya gidiyoruz. Orada da inşallah çekersem çekebilirsem e, veterinere birkaç sorum olacak. Bu konuyla alakalı. <laughs> Neden bakıyorsun ya? Sanki ilk kez çekiyormuşum gibi hayretle bana bakıyorlar. Hadi bakalım Keşkül. Oy. Keşkül alıyoruz. Anneciğim oradan bir şey yapabilir misin?
Anne montlarım nerede?
Çıkabilir misin?
Montlarım. Anne bir çekil.
Çıkar mısın? Arkamdan çık.
Burada yok mu? Hayır, ablamla giydik, havalandırdık ya.
Çık canım. De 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 de.
Şöyle.
Hadi bakalım. Biz gidiyoruz. Orada görüşürüz. Hoşçakalın.
Merhaba.
Keşkül su. Her şeyi bende, karnesi bende. Kıvırdım sayfasını. Evet, biz şimdi geldik veterinere ama bizi Keşkül'ün yanına almadılar. Zaten burada sınırlar var. Giremedik. Şimdi bekliyoruz Keşkül'ü. Üzüldüm şu an çocuğumun yanında kalamadığım için. Çocuğum. <laughs> Keşkül'ün ne vardı? İç dış parazit aşıları var. Bir de tırnak kesilecek. Bir de Keşkül su büyüyordu.
Onu da sormamız lazım.
Adam oldu. Yakın vakitte onu kısırlaştırmayı düşünüyoruz. İnşallah yani. Büyüdü. Ne kadar şu an Keşkül? beş altı ay oldu evet.
Altı ay mı?
Diş çıkarsam ne olur azıcık. Çıkarmayayım ben. Nefes alamıyorum.
Evet ya, bunları çok zor.
Evet. Zor. Allah tüm hastalara şifa versin. Böyle bile kötü hissediyor insan. Ne vardı? Dişleri döküldü Keşkül'ün. Ee, bayağı böyle bizim oraya bir tanesini sakladı.
Sakladınız mı?
Ee, bayağı biz böyle boğuşurken annemin <laughs> kolunda kaldı bir tane dişi. Bir tane dişi benim avucuma düştü. üç dört daha üç tane falan diş düşürdü. Ha geldi. Geldi Keşkül. Hello. Orbay!
Merhaba, biz şimdi veterinerden geldik. Ellerimi hala çok kullanıyorum. Biz şimdi veterinerden geldik. Ee, orada çekemedim çünkü çok kamerada görünmek istemediler. Ben de ısrar etmedim. Ama böyle hani korona ve hayvanlar hakkında benim de merak ettiğim şeyler vardı. Onları sordum. Şimdi onları paylaşacağım. Neden burada, koridorda ve yerde oturuyorum? Çünkü buranın ışığı çok güzel. Çünkü şu an saat e, altı buçuğa geliyor ve hani ışık şu an çok iyi değil dışarıda. Neyse. Şimdi ben şey sordum. Ay kambur duruyorum. Şimdi ben şeyi sordum. E, koronavirüsü e, hay, nasıl diyeyim? Hayvanları etkiliyor mu diye aslında merak edip sormuştum. Ama şöyle söylediler bana. Coronavirus zaten hayvanlarda olan bir virüsmüş. Yani sadece daha iyi açıklayabilmek için şöyle söyledi. İnsandaki ve hayvandaki koronavirüsünü e, anneleri aynı, babaları farklı olarak düşünün dedi. Yani bu yüzden ne bizlerden hayvanların ne de hayvanlardan bizlere bu virüs geçebiliyor. Genelde bizdeki gibi e, koronavirüsü taşıyorsa kedi ya da köpek, yani başka hayvanlarda oluyor mu bilmiyorum. Kedi, kedi köpek olarak oluştuk biz. Kedi de köpek de koronavirüsü varsa, eğer hayvanın bağışıklığı da düşüyorsa tıpkı bizdeki insanlardaki gibi, İşte o zaman e, nüksetmeye başlıyor. Sokaktaki kedilerin yüzde doksanı koronavirüsünün olduğunu söylediler ama eğer bağışıklığı düşerse virüsten ölme riski var. İşte öyle geçti. Bugün saat geç uyanınca zaman çok hızlı geçiyor. Gün çok çabuk bitiyor. Bunu sevmiyorum. Benim de sınavlarım başlıyor. O zaman öğrencilik moduma artık bir geri dönüş yapıyorum ve tekrardan çalışmaya başlayacağım. Ne?
Sana bir şey demiyorum ya.
Bakın. Kalabalık ailede video çekmek çok zor. Ben bunu en başta söylemiştim. Güzel olur dediler. <laughs> Her kapıdan birisi çıkıyor. Bu nasıl güzel bir şey. Önüne geçemiyorum. Neyse. Kameramı oynattı. İşte böyle. Çık. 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 Allah'ım ağzını yerim ya. O zaman şimdilik biz Keşkül salayım mı seni çocuğum? Salayım mı seni anne? Oo. O zaman biz şimdilik e, buraya bakacaktım pardon. O zaman biz şimdilik hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. YouTube'da olmayı, YouTube'da olmayı seviyorum. Bana güzel enerji veriyor. Hele evdeyken şu an bununla uğraşmayı daha çok seviyorum. Böyle. O zaman Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın. Sen de sen de yapabiliyor musun böyle?
<laughs> Hoşçakalın.
Bu ne?
Şimdilik açım.
Ellerini sil Ellerini sil. Poşet açtım.
Yemek yiyip parmaktan sonra tekrar devam edeceğiz. Hoşçakalın. Yemeğimi yeme. Dürüme dokunma. Evet.
O çok güzeldi. Bir defa giydim onu.
Bir defa giydim. İki beden. Nasıl şu an bir hoşuma gitti yani.
sekiz beden herhalde.
Ha, göbekten bağlanıyor. Aa, fakat güzel.
Proveza. Böyle bağlıyorsun.
Ben bunu deneyeyim. Bu kenarda kalsın. Anne bunu bunu niye veriyoruz ya?
Olmaz ki.
Hayır. Açık kameram. Bana olur.
Ay resim çek Allah aşkına, olmayacak işte.
Bana mı olmayacak? Anne tamam, şu an karantinada birkaç gün almış olabilirim de yani.
Tam bir çek, e, olmazsa da en azından bir daha çekmemiş olursun.
Okey.
En azından vermek istemediklerini.
Evet. Bu işlemler çok saat sürecek gibi duruyor ve ben yorum, yoruldum. Hala bitmedi mi de değil, bir sürü şey çıkarmışsınız oraya. Mankeni takıp çıkarması çok uzun sürüyor. Ve yoruldum. <laughs> Onun için burada ben size. Hala video çekiyordu. Evet, hala video çekiyor. Geliyorum. Okey. Hello. Biz de... Hello. Eğil kafanı.
Bu videoyu beğenenler için bir T L bağış lütfen.
Bu bir ilktir arkadaşlar.
Kötü mü oldu?
Yo. Durarak alıyorum zaten.
Aa, onu sen o yüzden diyorum ama.
Orba.
Yo.
Orba. Bayıldı.
Şurasını alsana bir, bir yüzüne yakın bir yerde görelim. Orbay bir kalk.
Kaldır Orbay. Tıraşla da kafanı koyup mu yapıyorlar yoksa seni?
Evet.
Ee, ben de istiyorum. Ben de kesmek istiyorum.
Hı.
Kendi saçını.
Yo, senin saçını.
Dur dur. Anne bekler misin?
Ya.
Tamam. Tamam.
Oha oha çok girdin.
Bastırma.
Yok, bastırmadım.
Orayı kes.
Bastırma. Şu öne alın. Şurayı alın.
Yo yo dur. Aa, aa, yo yo dur.
Oraya oraya girmeyin.
Aa, aa. Ben kendim biraz beş numara mı o kaç numara?
Ha.
Beşteyiz.
Kaç?
Beş.
Ha. Tamam çok girmeyin ben düzelteyim.
Tam Aleyna sen bir al. Ama tabanı değdir.
Aa böyle kalsın.
Bakayım. Aslında fena da durmuyor böyle.
Ya yapmışken tam yapalım ya.
Sadece evet yapmışken tam yapalım.
Ama tabanına otur saçın tabanını. Önlerine ba- bastırtma.
Önünü değil arkasını bastır, anladın mı?
Anladım.
Şimdi böyle böyle bakın. Böyle böyle kes.
Böyle.
Saçı. Ha.
Oha az önce o önünü mü bastırdı?
Ama buranın
Aleyna hadi. Derine girme sen, kırparak almış gibi yap. Sanki boyundan kesiyormuş gibi.
Ama öne doğru bastırma saçı.
yok, hiç bastırmadım. Kısa, zaten uzun hala buralar.
Tam uzun şuraları.
Hararetlendim bir dakika.
Tabanına otur. Tabanına oturtarak havadan.
Dur dur. Bir dakika. Bir dakika dur bir.
Al orayı da al.
Dur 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 bir.
Ne oldu?
Şu üstümdeki çıkaracağım. Aşırı sıcak. Yanıyorum. Kaç kişiyiz burada?
Şu anda yapamazsın.
Ya anne hayır.
Her yerini kıl saracak.
Orbay bakayım.
Dur.
Ne?
Orbay her yerini kıl saracak.
Ya yanıyorum.
Bir şey olmaz.
Yakanı tut ama. Hep yakan açıldı.
Tamam.
Kime diyorsun?
Sana.
Neyse cesaret edemiyorum. Buradan sonrasını annem al.
Tamam, ben de yapmak istiyorum.
Hadi al. Evet. Orbay'ın saçı bitti. Orbay. Gel çocuğum. Oh!
Ne oldu?
Parmağını düşürdü. Ay özür dilerim.
Orbay.
Gel. Ay çok güzel oldu. Aslında kurban olurum. Özür dilerim.
Yandan göster.
Çok fena girdi aslında, resmen vıcığını hissettim parmağımda. Ay.
Orbay.
Hı.
Bu tarafını ben kestim. Bu taraflarını annem. Ya genelini annem, arka tarafını Asena kesti. Beğendin mi Orbay sen saçını?
Hı.
Ne demek beğenmedin? Bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten çok beğendim saçını şu anda. Orbay. Asena Liam'a benzemedi mi?
Benzedi.
Ben şu an bir de bir basketçi vardı, ona benzettim ama şu an ismini hatırlamıyorum. O konuda pek iyi değilim.
Şöyle yapsam Orbay. Hayır öyle değil.
Gel bak.
Saçım yok ne diyor?
Böyle.
Böyle saçım yok. Ay çok beğendim ben. Arkana dön. Arkana dön. Arka.
Çok güzel olmuş. Çok ben. Bunun karşılığında sen kim ne alıyor? Kim ne yapıyor?
Kendi paramla alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Oyun alıyorum.
Saçını kestirdiğimizin karşılığında kendi paranla oyun alıyorsun.
Hı hı.
Aferin çocuğum. O zaman hadi bugünlük kanalı kapatalım. Anne şey yapma. O zaman ne diyoruz Orbay biz?
Kanalıma abone olun.
Enerji ya. Of. Hayır, yanımda kal. O zaman bugün kolum ağrıdı. Bugün artık böyle eşofmanları, pijamaları çekmiş bir şekilde kamerayı kapatıyoruz. Bugün böyle çok istemsiz bir şekilde vlog çekmiş bulundum. Bütün gün kameradaydım. Ve telefonu şarja sürekli kamerayı sürekli şarja taktım. Anneciğim. Bir de bana diyorlardı ki kalabalık ailede video çekmek daha güzel. Her odadan birisi çıkıyor ve bunu ayarlamak çok zor. O zaman şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.